Merhaba sevgili öğrenciler. Kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde ikinci sınıfın ikinci ünitesi yani Friends, arkadaşlık ünitesi ile ilgili hep birlikte bir oyun oynayacağız. Siz isterseniz her soruda videoyu durdurup önce kendiniz çözebilirsiniz. Bütün soruları çözdükten sonra yorumlar kısmına kaç tane doğrunuz olduğunu yazmayı unutmayın lütfen. Ayrıca Play Store'dan Jasmin Akademi uygulamasını indirerek bunun gibi bir sürü oyun oynayabilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Birinci soru. Resme uygun kelimeyi bulunuz. A şıkkı hello merhaba. B şıkkı how are you nasılsın? C şıkkı good night iyi geceler. D şıkkı good morning iyi sabahlar, günaydın demektir. Gördüğünüz gibi bu kız yataktan yeni kalktığı için doğru cevap D şıkkı good morning. İkinci soru. Resmi anlatan kelimeyi bulunuz. A şıkkı good afternoon iyi öğlenler. B şıkkı my name is Nemo, benim adım Nemo. C şıkkı good morning, günaydın. D şıkkı goodbye, hoşça kal. Verilen resimde güneş tam da gökyüzündedir. Bu vakit öğlen vaktidir. Yani uygun olan şık good afternoon, iyi öğlenler. Üçüncü soru. Görsele uygun olan kelime hangisidir? Görselde akşam vakti ile ilgili bir resim vardır. A şıkkı good night, iyi geceler. B şıkkı goodbye, hoşça kal. C şıkkı good evening, iyi akşamlar. D şıkkı good morning, iyi sabahlar, günaydın demektir. Görsel akşam resmi olduğu için doğru cevap C şıkkı good evening, iyi akşamlar. Dördüncü soru. Görsele uygun olan kelimeyi bulunuz. A şıkkı good morning, iyi sabahlar. B şıkkı hello, merhaba. C şıkkı good afternoon, günaydın. D şıkkı good night, iyi geceler. Verilen resimde gece resmi olduğu için doğru cevap good night, iyi geceler. Beşinci soru. Görsele uygun olan kelimeyi bulunuz. A şıkkı goodbye, hoşça kal. B şıkkı nice to meet you, tanıştığıma memnun oldum. C şıkkı good evening, iyi akşamlar. D şıkkı good night, iyi geceler. Resimdeki kişiler birbirleriyle vedalaştıkları için doğru cevap goodbye, hoşça kaldır. Altıncı soru. Verilen görsele uygun olan resmi bulunuz. A şıkkı hello, merhaba. B şıkkı my name is Ayşe, benim adım Ayşe. C şıkkı good morning, günaydın. D şıkkı good evening, iyi akşamlar. Bu kişiler el salladıkları için doğru cevap hello, merhabadır.
Yedinci soru. Görsele uygun olan ifadeyi bulunuz. Good afternoon, günaydın. Good night, iyi geceler. Nice to meet you, tanıştığıma memnun oldum. Good morning, günaydın. Verilen resimdeki iki tane insan el sıkıştığına göre bunlar, bunlar birbirlerine nice to meet you, tanıştığıma memnun oldum diyor. What's your name sorusunun cevabı hangisidir? What's your name? Senin adın ne demektir? Buna cevap olarak ismimizi söylememiz gerekiyor. Bu yüzden doğru cevap B şıkkı. My name is Nemo. Benim adım Nemo. Dokuzuncu soru. Verilen görsele uygun ifadeyi bulunuz. My name is Nemo. Benim adım Nemo. Hello. Merhaba. Good afternoon. Günaydın. How are you? Nasılsın? Verilen görseli en iyi anlatan ifade how are you ifadesidir. Nasılsın? Onuncu soru. How are you sorusunun cevabı hangisidir? How are you? Nasılsın demektir. Nasılsın sorusunda nasıl hissettiğimizle ilgili cevap vermemiz gerekiyor. Bu yüzden doğru cevap I am fine. Ben iyiyim cevabıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlar kısmına kaç tane doğrunuz olduğunu yazmayı unutmayın lütfen.